Serbest 8'den herkese selamlar. Maç ertesinin bu bölümünde Galatasaray Karagümrük maçını konuşacağız. Türkiye Kupası'na veda etti Galatasaray, 2-0 kaybetti. Neden kaybetti? Oyun formatı konusunda fikirlerimi söyleyeceğim. Hatta Galatasaray'ın çarpık kadrosu hakkında bir şeyler söyleyeceğim. Yedek oyuncuların performansı, bireysel performanslar, Okan Hoca'nın hamleleri, özellikle son dakikadaki Abdülkerim'in sol forvet yapma hamlesi çok enteresandı bence. Bunların üstüne birlikte konuşalım istiyorum. Serbest 8 abone değilsek abone olmayı, videoda beğendiysek beğen butonuna basmayı unutmayalım. Şimdi Galatasaray biraz ideal 11'inden uzaklaşınca yine ciddi bir problem yaşadı. Aslında çok inanılmaz da uzaklaşmadı. Onu da söyleyeyim. Yani Barış Alper 9 numarada. Zaha, Kerem, Tete normalde Şampiyonlar Ligi'nde çıkan üçlü bu. Bir o zaman Icardi vardı ama Icardi'nin arkasında çıkan üçlü bu. Sergio zaten tabii bir elden çıkarılmaya çalıştı bir dönemde ama normal şartlarda ana kadro, geçen sezon ana 8 numaralardan bir tanesiydi Sergio. Çok acayip böyle arka plandaki bir oyuncu değil. Tabii ki sakatlıktan yeni çıktı vesaire ama Sergio, Berkan yine ana plandaki yedeklerden bir tanesi. Geri dörtlüde Köhn, Abdülkerim, Nelson, Kaan Ayhan. Yani çok acayip işte gençler oynadı. Tamamen böyle ana 11'den uzaklaşıldı gibi bir durumda yok aslında. Ama istediği oyunu oynayamadı Galatasaray. Pozisyonlara girdi, kazanabilirdi de. Tabii ki kazanabilirdi ama yine bir oyunu ele alamama sorunu vardı. Hatta şunu söyleyeyim. Yani Galatasaray'da asıl problem şu. Standart bir oyunu yok Galatasaray'ın. Yani biraz böyle ilk 11'ini değiştirdiği anda standart oyunu varsa da ondan çok uzaklaşıyor. Bunun en büyük nedeni de çok dediğim gibi çarpık ve dengesiz bir kadro derinliğine sahip olması. Yani şu anda bir örnek vereceğim. Sağ önden örnek verelim. Bugün Tete oynadı ilk yarıda. Sonrasında orada tabii ki işte Barış Alper kaydırıldı vesaire. Yani bir maçta Barış Alper'in, bir maçta Tete'nin, bir maçta Zaha'nın oraya kaydırıldığı bir denklemi düşünün. Aynı şekilde forvet arkası bölgesi de. Aynı şekilde orta saha ikililerini de düşünün. Hatta şunu da düşünün. Sacha Boey'un gittiği yerde çoğunlukla Kaan Ayhan oynuyor sağ bekte. Çok tempolu, inanılmaz dinamik bir oyuncu gitti. Kaan Ayhan oynuyor sağ bekte. Yani sürekli Galatasaray bir standardı yok mevkisel bazda bakılınca. Yani normal şartlarda şöyle olur. İdeal bir 11 olur. İdeal bir oyun olur. Onların alternatifleri olur. O alternatiflerin sayısı çoğalınca, mesela ana oyun oynayacak oyuncuların 4 tanesi 5 tanesi kenara gelince yerine oyuncuları, alternatif oyuncuları serpiştirince tabii ki aynı güçte oynayamazsın ana planını ama ona benzer bir şey oynarsın. Mesela daha dengeli, daha akılcıl bir kadro planlaması yapılsa böyle bir görüntü oluşur. İşte Torreira yerine bir tane daha enerjik bir 6 numara olur ama tabii ki aynı kalitede olmaz.
Ya da Icardi yerine benzer bir 9 numara olur. Oyunun içine katılan genç mesela. Ama aynı o iş olmaz tabii ki. Gibi gibi. Ama şu anda bakıyor işte Barış Alper bazen 9 oynuyor, bazen sağ ön oynuyor. Yani çok çarpık, maç maç bakılan ve oyuncular da mevkisel bazda maç maç bakıldı. İşte Kaan Ayhan bir orta sahada bir sağ bekte, Barış Alper bir sağ bek, bir sağ ön, bir forvette, bir sol bekte, bir sol önde. Orta saha çok farklı farklı orta saha yapıları oluyor. Bir iki tane tempo oyuncu çıkıyor. Bir tane bir kere de bir oyun kurucu, bir tane tempo oyuncu sahada sürüyor. Yani elimizde ne varsa o oynasın gibi durum oluşunca Galatasaray aslında sezon başından bu yana çok ideal bir oyun oturtamadı. Ve maç maç bakıp işi bu noktaya kadar da getirdi. Yani şu anda şampiyonluk yarışında güçlü adaylardan bir tanesi. Avrupa'da elendi, Türkiye Kupası'nda elendi. Ama hala da ligde bir şekilde yoluna devam ediyor. Ama gerçekten bugünden bakılınca her maçtan farklı hikayeden bahsediyoruz. Ya burada bir problem var dedim kendi kendime. Uzun zamandır bundan bahsediyoruz aslında. Ya en büyük problem çok çarpık bir kadro derinliği oluşması. Yani hem yazın hem devre arasında şu oldu açık yani ya fırsat transferi adı altında ya da farklı şekilde bir robot resim çizilmiyor da işte sağ bekte şöyle bir oyuncu ihtiyaç var. 8 numarada şöyle bir oyuncu ihtiyaç var. Sağ önde şöyle bir oyuncu ihtiyaç var diye böyle robot resimler çizilir. İşte marka örneğini vermiştim ya, marka transferi nasıl olduğunu. Daha önce o gelmeden önce bir profil resmi çizilmişti. Şöyle şöyle olsun, şu aynı kullansın, oyun kursun, şu olsun, bu olsun. Ona göre oyuncu bakılıyordu. Ama şu anki Galatasaray kadrosu kurulduğunda sanki kimi yakalarsak alalım, sonra duruma bakarız durumu var. Sanki değil, böyle zaten. İşte Zaha fırsatsa alalım, Tete fırsatsa alalım. İşte Vinicius fırsatsa alalım, o fırsatsa alalım, bu fırsatsa alalım. Sacha Boey gitti, tam Kaan devam etsin. Sergio Aurier var. Hani alınabilir, onu alalım. Hep böyle çok bir bölge için bir özellik resmi belirlenmemiş de o bölgede kim var boşta ya da kim fırsat onu alalım gibi bir kadro kurulunca işte böyle bir durum ortaya çıkıyor ve çok ciddi bir kafa karışıklığı var Galatasaray kadrosunda. Normal şartlarda Türkiye Kupası maçlarında nasıl olur? İdeal 11'den Icardi'yi dinlendirirsin, Kerem'i dinlendirirsin, Torreira'yı dinlendirirsin ama işte yerlerine o bölgenin ya genç oyuncusu oynar benzer profilde. Ya işte transfer ettiğin onun alternatifi olmuş bir başka genç alternatif oynar. Ama bir benzer oyun olur. En baştan söylediğim gibi. Ama şu anda nasıl bir şey karşılaşacağımızı hiç bilmiyoruz. Bugün de böyle bir oyunla karşılaştık ve karşılığını alamadı Galatasaray. Peki bugün sahaya çıkan takım nasıl bir performans sergiledi, ona gelelim. Bir kere yine çok birlikte hareket edemedi takım. Burada orta sahadaki düşüklüğün de çok büyük etkisi var.
Yani Oliveira gerçekten çok eksik dönmüş. Prag maçında da oyuna girdikten sonra hiçbir varlık hissettirmemişti. Bu maçta hiçbir varlık yok. Çok hareketsiz. Zaten temposuzlu, daha da hareketsiz. Hiç top almıyor. Sorumluluk almıyor. Yani bayağı yok gibiydi sahada. O haliyle orta saha düştü. Orada bir bağlantı koptu. Şimdi Barış Alper'i sağ bekten alıp forvete atınca beklerden, savunmadan gelme ihtimali de biraz daha azalıyor. Yani hem orta sahanın düşük hem kenarlardan gelme ihtimali de biraz daha azalıyor. Hatta sadece Köln'ün sırtına yük biniyor. Ön tarafa geliyorsun. Zaha zaten sahada kaldığı sürece yine biz bir zamanlar Wilfried Zaha'ydık çabası içerisindeydi. Sürekli böyle surları yıkma denemesi yaptı. Yani topu çekiyor çekiyor, sur var karşısında yani. Sur dediğim dörtlü beşli savunma bloğu var. Sürüp sürüp o duvara, sürüp sürüp o sura şutları attı. Ve o da çok yine eksik performans sergiledi. Zaten ana plandan çıkmış bir oyuncu dediğim gibi mental olarak da kopmuş iyice. Ters tarafta bakıyorsun Tete. Yani bir oyuncu nasıl bu kadar düzenli, istikrarlı bir şekilde kötü vurabilir? O da çok enteresan. Yani çok istikrarlı bir şekilde pozisyon açısı kötü vurmak ne gerekiyorsa onu yapıyor. Çok enteresan gerçekten. Yani yandan out'a atması gerekiyorsa onu yapıyor. Üstten out'a atması gerekiyorsa onu yapıyor. Ama şu anlamda bir standardı var. Her zaman pozisyonları heba ediyor. Yani topu kontrol ettiği anda o pozisyon heba oluyor genellikle sahada topla buluştuğunda. Bu sadece gol pozisyonu anlamında değil. Takımını oradan atağa kaldırmaya çalışırken de böyle. Top kontrolü, ayağından açması, rakip toslaması, topu ayağında tutamaması bir şekilde orada gidiyor yani. Orası yok oluyor top orada Tete'ye geldiğinde. Kerem de bu 10 numara pozisyonda, hatta sol kenar forvet bölgesinde de topu ayağına alıp ciddi bir istasyon olup final paslarını verecek oyuncu çok yüzdeli bir oyuncu olamadı o da. Çok hareketli ama çok yüzdeli değil. Yani bir koşu gösterdi. Kerem kesin oraya topu bırakır gibi hissetmiyorsun. Onun da öyle bir performansı var. Haliyle hatlar kopuk. Savunmadan orta sahaya, orta sahada hücum bölgesine hatlar kopuk. Barış Alper'in de çok bir anlamı kalmadı açıkçası 9 numarada. Hatta şunu da söyleyeyim. Bu maçta Zaha oynayacaksa ya da Barış Alper de oynayacaksa bence işin doğrusu Zaha'nın en son oynadığı, iyi oynadığı dönemde olduğu gibi Icardi'nin yokluğunda 9 numarada oynaması ya da forvet arkasında oynaması. Ve Barış Alper'in yine sağ kenarda oynaması daha doğru olurdu diye düşünüyorum. Çünkü Zaha artık yani kaleye yakın oldukça bir şeyler yapabilecek. Onu çok bariz hissettiriyor. Toplu uzayamıyor artık. Kaleye yakınken fark yaratabilir, yaratacaksa da. Yani 9 numarada ikinci forvet bölgesi onun için daha ideal. Yani oynatılacaksa bu şekilde oynatılmalı diye düşünüyorum. Sağda vardı. 9 numarada Barış Alper yerine kapalı bir savunmaya karşı Zaha'nın oraya kaydırılıp Barış Alper'in kenar forvette başlaması daha doğru olurdu diye düşünüyorum. Sonra ikinci yarıda hamleler geldi. Sergio kenara geldi. Tete kenara geldi. Çok eksik performanslardı zaten. Kerem Demirbay oyuna girdi. Mertens oyuna girdi. Zaha sağa geçti. Kerem solda, Mertens ortada. İşte Kerem Demirbay Berkan ikilisi. Çok yine çok fazla efektif olamadı Galatasaray. Sonra Vinicius attı hoca sahaya. Bir orta saha çıkartıp. Kaan Ayhan orta sahaya çekti. Barış Alper sağ beke çekti gibi gözüktü de sağ önde kaldı. Yani sağ bek yoktu bir ara. Bu da çok çözüm getirmedi. Yine işte Zaha topla buluşuyordu. Sura çarpıp çarpıp geliyordu. Ama en azından o topla buluşuyordu. Yani o topu alacak bir oyuncu vardı. Sonrasında gerçekten çok garip bir değişiklik daha oldu. Zaha çıktı. Abdülkerim oyuna girdi. Yani şimdi bir işler karışınca son 2 dakikada 3 dakikada bir stoperleri santrafora gönderildiğini gördük de uzun toplara yönelmek için. Ama bu bayağı enteresan bir hamle oldu. Çünkü Abdülkerim Bardakçı böyle üçlünün sol forveti gibi kaldı. Hatırlarsanız son bölümde. Yani son bölümde Galatasaray'ın üçlü forveti Abdülkerim, Vinicius, Barış Alper'den oluşan bir üçlü forvet vardı. Ama şöyle bir problem var. Yani Kerem de çıkmıştı o dakikada. Zaha da çıktı. Topu kim alacak ki? Yani sonuçta bir atak geliştirmen için ya hücuma fiziksel bir oyuncu ekliyorsan da topu oraya getirmesi için, o topu oraya kaldırması için topu alacak bir isme ihtiyacım var. Topu alacak kimse kalmadı yani. Biraz Mertens, biraz da Köhn, sol bekten gelen Köhn dışında topu alıp sorumlu kalacak, atağa kalkacak, kenar orta yapacak, pas yapacak kimse kalmadı bir anda. Tamamen hatlar koptu. Ön tarafta fiziksel olarak bekleyen bir kalabalık var. Geride bekleyen bir kalabalık var. Tamamen dağınık. Tamamen 11 benzersiz. Yani sahaya dağılım anlamında hiçbir anlamı ifade etmeyen 11 oyuncu sahada vardı. Son bölüm daha da enteresandı. Yani Okan Hoca ilk Prag maçında karşılığını almıştı. Orta sahayı boşaltıp Icardi'yi sahada tutup Vinicius'u ekstradan sahaya atıp ki burada ben o zaman söylemiştim normalde eleştirecek bir şey. Ben eleştirmek için kağıda yazdım diye. Yani bir şekilde Prag kaçırdı. Muslera kurtardı. Dönen top Barış Alper'in asistiyle Icardi'nin golü oldu. Ama Prag maçında, rövanş maçında orta sahanın boşalması skorun daha da açılmasını neden olmuştu Prag lehine. Buradan önce orta saha boşaldı. Sonra Torreira sahaya atıldı. Bu kez de işte Zaha çıktı. Abdülkerim oyuna atıldı. Hücum bölgesinde topu ayağına alacak oyuncu kalmadı. Böyle bir eksiklik yaratıldı. Okan Hoca bence biraz daha şu şekilde yönlenmesi gerekiyor. Kapalı savunmaya karşı ceza sahasındaki fiziksel çoğunluktan ziyade ceza sahası dışında topla buluşacak oyuncuların set hücumunda nasıl yerleşmesi gerektiğini, nasıl ikiye birler yapılması gerektiğini, bir bekin, işte Köhn'ün ya da sağ bekte kim oynuyorsa, Barış Alper oynuyorsa Barış Alper'in kapalı savunmaya karşı nasıl demarke pozisyonu daha fazla ceza sahası yay çevresine, ceza sahası çizgilerin çevresine göndermesi gerektiğini, Bunlara biraz daha kanalize olması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü öbür türlü evet sonuç aldığı bir maç oldu ama sonuç almama ortalaması daha yüksek olacağını düşünüyorum. Bu da bu maçlardan bir tanesi oldu açıkçası. Çok kafa karışıklığı. Nasıl olsa bir iki uzun top göndeririz, inen topla bir sonuç alırız alışkanlığı her zaman işlemiyor. Çoğunlukla işlemiyor. Burada da Galatasaray'da son bölümde açıkçası işlemedi. Bir de şu ortalamadan bahsetmişken şu ortalamayı da söyleyeyim. Son Galatasaray'ın transferlerine bakıyorum. Yine videonun başına geleyim. Şimdi performans veren oyunculara bakıyorum. Performans veremeyen oyunculara bakıyorum. Zamanında isim yapmış. Bir şekilde Galatasaray için fırsat olmuş. Önemli isim transferleri de var. Icardi, Zaha. Torreira'yı da buraya katabiliriz. Yani Premier Lig oyuncusu normalde. Galatasaray için fırsat oldu. Gayet de iyi bir bonservise kazandı onu Galatasaray. Sergio'yu da buraya dahil edebiliriz. Yani önemli bir kariyeri var gelmeden önce. İşte Ziyech'i dahil edebiliriz. Şimdi Sergio Aurier'yi dahil edebiliriz mesela buraya. Hatta Davinson Sanchez'i de dahil edebiliriz. Bir de diğer taraf var. Nelson'lar, Marcao'lar, Sacha Boey'lar, şimdi Derrick Köhn'ler gibi. Bir de böyle bir grup var. Bu grupta ihtiyaca göre bir özellik belirlenmiş ve o özelliğe gidilmiş. İsim aranmamış, nitelik aranmış, potansiyel aranmış. Ve alınıp gelinmiş belli bir bonservis, düşük maaş, cüzi bonservisle. Yani cüzi derken Nelson işte belki o zaman pahalı gözüküyordu ama sonrasında hem performans hem de bir sonra işte seviyeden gelen tekliflere bakılınca aslında o da cüzi. Daha çok cüzi maaş ama daha çok geleceğine yatırım yaptığın isimler var bir de. Öyle bir grup var. Barış Alper'i de buraya dahil edebiliriz buraya. Yani yerli oyuncular, hatta Kerem Aktürkoğlu'nu. Başarılı ortalamasına bakıyorum. Başarılı olma ortalamasına bakıyoruz. İşte diğer tarafta Icardi var. Torreira da var mesela. Davinson da oraya dahil edebiliriz. Ama öteki tarafta başarılı olma ihtimali, sonuç verme ihtimali daha yüksek gibi gözüküyor açıkçası. Hatta şunu söyleyeyim. Tete nereye dahil olur? Sanki diğer tarafa daha dahil olur. Yani belli bir kariyeri var. O yüzden maaşı yüksek bir şekilde, bonservissiz olsa da yüksek maaşla sözleşme yapıldı Tete'ye. İşte Real Madrid maçları Şampiyonlar Ligi'nde oynamış, Premier Lig'e gitmiş gelmiş, Fransa Lig 1 falan. Aslında diğer kategoriye daha yakın. Diğer tarafta Morutan var mesela, tutmamış. Öteki kategoriden gelmiş ama tutmamış gibi gözüken bir Morutan var. Şimdi eşleştirsek Morutan mı Tete mi? Morutan bence daha ağır basıyor Tete'ye göre. Yapacağı işlere göre de. Yani diğer taraftan tutmamış oyuncular bile bu taraftaki kategorideki oyunculardan daha iyi performanslı verdiği olmuştu. Galatasaray'ın yani sözün özü yazın tekrardan bu tip transferlere, Derrick Köhn'lere, Sacha Boey'lara daha fazla yönelmesi gerekiyor. Ki Sparta Prag sadece demeyelim tabii ki birçok şeyi doğru yaptılar da ama en başta farkı tempodan, takım oyunundan yarattılar ya. İşte o tempoya, takım oyununa, bir takım ahenginde, bir oyun ezberine oturması için Galatasaray'ın bu tip transferlere yönelmesi gerekiyor. Yoksa Çok fazla zar atınca oyuncuların inisiyatifinde kalıyorsun. Onların ruh haline kalıyorsun. İşte Zaha'nın, Ziyech'in vesaire oyuncuların ruh haline kalıyorsun. O zaman da bir sonuç gelmiyor. Galatasaray bu sezon bir şekilde böyle gidecek ki hala dediğim gibi ligde zirve yarışında, zirvede ve önemli bir avantajı da sahip. Ama yazın artık bu tip transferler tekrardan geri dönmesi gerekiyor diye düşünüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? Hem bu maç hakkında hem de bu genel fikir hakkında sizin de yorumunuzu merak ediyorum. O zaman bir sonraki içerikte görüşmek üzere diyelim. Hoşça kalın.